Cenab-ı Hakk'ın biz izzetini, azametini, kudretini tam manasıyla ihate etmemiz mümkün değil. Cennet sonsuz, sonsuz cennette her an Cenab-ı Hakk'ı yeni tanıyacağız. Bir gün gelecek ki cennette herkes Allah'ı tanıyacak. Böyle bir gün yok. Allah'ı tam tanımak mümkün değil ama kainattaki tecelliyat ve tasarrufatıyla akla yakınlaştırırız. Cenab-ı Hak ne kadar büyük bilmiyoruz ama ona itaat edenlerin büyüklüğünden yaklaştırabiliriz. Güneşler, aylar, yıldızlar, galaksiler ona itaat ediyor. Takvimde güneşin doğma saati var. Şaşma kayma oldu mu? Ne bir dakika ileri ne bir dakika geri. Nasıl bir itaat, nasıl bir secde, nasıl bir tesbih, nasıl bir kulluk, nasıl bir korkmak. İnsan ve bazı canavarlardan başka diyor. Sen yürek mi yemişsin derler ya. İnsan cehaletinden korkmuyor. Bir adam cahilse korkmaz. Cahil korkusuz olur. Baba oğul padişahın huzuruna çıkıyor. Baba iki büklüm, çocuğu gidiyor padişahın sakalıyla oynuyor. Niye? Bilmediği için padişahtan korkmuyor. İnsanın isyanı, insanın inkarı, insanın küfrü, insanın günahı, insanın itaatsizliği neyle alakalı? Bilmemekle alakalı. Bilse ödü patlar. Siz benim bildiğimi bilseydiniz dağlara kaçardınız diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Geceleri yatamazdınız. Az güler çok ağlardınız. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz diyor. Festagim kema umirte ayeti beni ihtiyarlattı diyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bu kimden geldi? Kumandanı azam olan Cenab-ı Hak'tan geldi. Nasıl bir itaat, nasıl bir inkiyat, nasıl bir kulluk, nasıl bir korku ki bu ayet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, dosdoğru olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı korkuttu ve onu ihtiyarlattı.